Herkese merhaba arkadaşlar, ben Golden Spartan. Bugün sizlerle olağan dışı şapkalarla ilgili birkaç bilgi vereceğim ve bunu yeni başlayanlar için rehber olarak kullanacağım. Ki eğer yeni başladıysanız bu takaslara biraz bilginiz olur ve kolay kolay kandırılmazsınız. Bunları seçerken nelere dikkat etmelisiniz, neler doğru, neler yanlış, bunları göstereceğim size. Bu yüzden böyle ufak bir rehber yaptım. Hem siz bilgilenin diye, bu daha iyi olacak sizin için. Çünkü oyunda artık bunlar çok kullanılıyor ve siz de kullanacaksanız en azından yanlış bir şey almayın veya vermeyin diye yapmak istedim böyle bir şeyi. Başlangıç olarak eğer ki hiçbir fikriniz yoksa, yani bu takas hakkında hiçbir fikriniz yoksa diğer rehberlere bakabilirsiniz. Çünkü direkt olarak olağan dışı takasa başlamanız çok mantıksız olur. Ondan ötürü birazcık zorlanırsınız. Eğer birkaç fikriniz varsa sıkıntı yok. Direkt olarak başlayabilirsiniz bu rehberi izledikten sonra. Çünkü bayağı bir şey anlatmayı düşünüyorum size yardımcı olmak babında. İlk olarak Backpack.tf adlı bir site var. Zaten bunu birçoğu takasçı biliyordur veya trader biliyordur. Zaten aynı mantık. Burada her şeyin fiyatını bulabilirsiniz. Şimdi bu sitede ayrıyetten şöyle bir şey söz konusu. Unusual bölüm var. Unusual Trade. Trade noktasından zaten görebilirsiniz. Unusual Price List. Burada Unusual'ların fiyatları yazar. Yani burada görmüş olduğunuz ekranda hepsinin fiyatları görünüyor. Misal ben ne örnek verebilirim size? Defined Spartan. Burada gördüğünüz üzere hepsinin fiyatları ve efektleriyle beraber gösterebiliyor. Şimdi şöyle bir şey söz konusu. Ben size burada 2-3 şey anlatacağım. Duped hat nedir? Kanser nedir? Ve tier yani efekt listesi nedir? Bunu sizlere anlatmak için yaptım ben bu rehberi. Öncelikle şöyle bir şey söz konusu. Burada görmüş olduğunuz hatlerin hepsi gayet normal görünüyor. Hepsi efekti olduğu için mükemmel görünüyor ama öyle bir şey yok. Şimdi kanser olaylı bir şey var. Kanser şöyle bir şey oluyor arkadaşlar. Kanser iki gruba ayrılıyor. Kanser hat vardır. Kanser efekt vardır. Ve ikisi birden vardır. Tabi bunlara hiç dokunmanızı tavsiye etmiyorum. Anlatacağım. Sıkıntı yok. Şimdi kanser efekt şöyle bir şey oluyor. Görülmesi zor veya artık herkesin elinde olan efektlere veriliyor. Veya sevilmeyen türde, gözle görülünce pek böyle göze hitap etmeyen efektlere kanser efekt deniyor. Örnek vermem gerekirse Nuts and Bolts vardır. Biliyorsunuz bu Nuts and Bolts. Böyle etrafında vidalar ve cıvatalar dönmeye başlar falan. Arada birkaç tanesi yere düşer falan. Bana göre gereksiz bir efekt. Çoğu insan da böyle düşünüyor. Çünkü yani bir esprisi yok. 2-3 adım geri gittiğinizde efekt görünmüyor. Alacaksanız asla böyle bir şey almayın. Çünkü cidden hiç göze hitap etmiyor.
Başka ne örnek verebilirim? Steaming vardır. Steaming aslında mid, yani bana göre mid bir efekt çünkü görünebiliyor ama pek göze hitap etmiyor. Hat'in tamamını kapladığı için kafanız beyaz bir bulut içerisinde görünüyor. Şimdi bu kötü bir şey çünkü eğer ki bir hat aldıysanız bunu göstermek de güzel bir şey olur insanlara. Hani mesela siz bir Defiant Spartan aldınız, bunu boyadınız, işte büyü falan yaptınız. Yaptınız bir şeyler. <clears throat> Ama efekt her şeyi kapatıyor. Şimdi bunu gördüğünüzde birazcık rahatsız olursunuz. Ondan ötürü steaming, smoking, yani smoking de duman oluyor biliyorsunuz. Şu görmüş olduğunuz smoking, steaming, nuts and bolts. Onun dışında orbiting planets vardır. Dönen yörüngeli gezegenler. Bu da gene kanser bir efekttir. Çünkü bu da nuts and bolts mantığındadır. Hep bir şeyler döner ve bunlar çok görünmez. Çok nadiren görünür. 2-3 tane nokta döner böyle sürekli ve hiç göze hitap etmez. Bubbling de aynı mantıktadır. Şimdi bubbling'in olayı şu. Birkaç tane baloncuk yukarı çıkıyor. Olay tamamen bundan ibaret ve hiç hoş değil bence. Onun dışında zaten hepsini anlatmayacağım ben burada. Çünkü şimdi anlatırsam çok uzun sürecek. Çok fazla efekt var ve hepsini anlatmam çok çok uzun sürecek. Bunlara bakmak isterseniz farklı rehberlerden kontrol edebilirsiniz. İşte hangi efekt nasıl görünür vesaire vesaire. Çünkü ben şimdi bunları anlatırsam çok uzun sürecek bizim videomuz. Ve sizin de zamanınızı almış olacağım. Devam edelim arkadaşlar. Ne gösterebilirim size? Aynen, şimdi size duped ve unduped, yani duped olmayan olayını göstereceğim. Bu sizin için çok önemli olacak ve çok işinize yarayacak bu olay. Şimdi böyle rastgele bir profil açtım. Rapid diye bir arkadaşmış. Muhtemelen yabancı. Şimdi bu adam bir şey satıyormuş. Şuradan kontrol edebiliriz. Smoking Stot Chaco. Tamam, 10K demiş. 10K 11K aralığındaymış. Şimdi herkes der ki aha ben hat buldum, çok güzel, çok da hoş değil. <clears throat> Neyse. Buldum, aha da hemen almalıyım der ama öyle bir şey yoktur. Şimdi bunu size göstermek için birazcık yardım edeceğim. Olay şu arkadaşlar. Gördüğünüz hat'in üstüne geliyorsunuz ve daha sonra history yazar. History şurada gördünüz. Devam ediyorum arkadaşlar. Burada gördüğünüz Tot Chaco, history'e bastığınızda bunun geçmişi gösterilir. Şimdi geçmişte girdik. Bu onun geçmişi. Gördünüz, herkesin elinden geçmiş neredeyse. Burada şöyle bir şey yazar. This item appears to have been duplicated. Şimdi bunun mantığı nedir? Bu hat duped. Peki bunun bana zararı ne diye sorarsanız. Şöyle bir zararı var. Alıcı ve satıcıysanız duped'lar elde tutulmayı sevmeyen hat'lerdir. Çünkü bunun mantığı şudur. Daha önce bir arkadaş scamlenmiş. Yani biri bunun unusual'ını çalmış. Daha sonra bu arkadaş bunu report edip Aynısını Steam'den veya Valve'dan talep etmiş. Valve da bunu dupetleyip yani bir tane daha yaratıp arkadaşa vermiş. Şimdi bunun olayı şu oluyor. Aynı hat'ten iki tane var. Bu da sevilmeyen bir olay çünkü bir hat'ten bir tane olması daha iyidir. Clean derler buna. Clean. Temiz yani. Hiçbir sıkıntısı yok. Daha önce scammer izi görmemiş, scammerlar tarafından uğraşılmamış. Tertemiz, pasparlak bir hat olarak gösterilir. Mantık budur duped'deki. History'e size özellikle göstermek istediğim bir şey var. Bunu çok önemsediğim için gösteriyorum size. Şöyle bir durum söz konusu. Bakın arkadaşlar. Şimdi history'e baktık. Bu geçmişi. Burada işte saat kaçtan kaça kadar kimin elindeymiş, işte ne olmuş, ne etmiş, ID'leri falan filan diye burada gösterir. Eğer ki bir hat çok fazla uzun history yani geçmişe sahipse pek sevilmez. Çünkü çok fazla insanın elinden geçmiştir ve her geçen insanın elinde de durmuyor yani. Hani derler ya şişede durduğu gibi durmuyor, durmuyor. Mesela Chillet T diye bir arkadaş varmış. Bu adres Skimmer. Scammer daha doğrusu yasaklanmış. 3 kez elinde geçmiş ve yasaklanmış bu arkadaş. Ne bileyim bazılarına görüyorsunuz şöyle kırmızı yazılar vardır. Bu da duped mantığındadır gene. <clears throat> Olay tamamen buna yoruluyor. Yani tamamen olay bu yani. Bundan başka bir olay yok. Şimdi size bir de şey göstereyim. Bakın bu da clean bir hat. Duped olmayan bir hat. Defiant Spartan. Stormy Storm. Gördüğünüz gibi hiçbir sorunu sıkıntısı yok. Burada herhangi kırmızı bir yazı yok. Şu görmüş olduğunuz kısımda kırmızı bir yazı yok. İşte kimse scammer değil. Kimse kırmızı değil. Kimse yasaklanmamış. Tertemiz bir hat ve hiç kimse bir sıkıntı yaratmamış bunun hakkında yani. Gördüğünüz üzere hiçbir sıkıntısı olmayan çok tatlı bir hat. Benimkine benziyor. <laughs> Sonra ne anlatayım? Evet, tier'ları anlatayım. Şimdi herkesin kafasında şöyle bir sıkıntı var. Soru var, sıkıntı var. Tier ne? Abi herkes tier diyor. Birinci tier, ikinci tier, gen derler ona. Birinci gen, ikinci gen, bu ne demek ben bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar, gen şu mantıktadır. İlk çıkan kutulardaki unusual'lar birinci gendi. Şimdi şurada göstermem gerekirse 14 efekt var. Bunlar ilk kutulardan çıkan efektler de o yüzden bunlar birinci gen efektler oluyor. Yani bunlar oyundaki ilk efektler. Bunlara birinci gen deniyor. Bu görmüş olduklarınıza. Bunlar da ikinci kutu tiplerinden çıkanlar, yani daha sonra eklenmiş olanlar, 8 tane var görmüş olduğunuz. Bunlar ikinci gendir. Burada gördüklerinizin çoğu. Üçüncü gen var. Bunlar 7 farklı efekt vardı normalde. Ama değiştirilmiş mi emin değilim. Aynen 7 farklı efekt var zaten Ice 2 tane olduğu için. Hem TS olayı görüyor. Hani kırmızıda kırmızı kartlar, mavide mavi kartlar. Üçüncü gen oluyor. Daha sonrasında Halloween'lar var. Halloween'lara pek gen verilmez. Halloween gen derler.
Cadılar Bayramı efektleri veya Halloween tier falan derler. Efektler de aynı mantıklıdır. Bunların hepsini öyle katlar. Bunların olayları çok farklıdır. Onları anlatamam zaten. Ve böyle devam eder. Farklı efektler gelir. İşte Cadılar Bayramı'na yine gelmiş. İşte yine gelmiş. Yine gelmiş. Taunt'lar da aynı mantıkla. Taunt'ların da genleri aslında Taunt'ların genleri yoktur ama şöyle bir olay söz konusu. Halloween gen taunt vardır ve normal gen taunt vardır. Bir tanesi Halloween efektlerini içerirken diğerleri normal efektleri içeriyor. Robotic Boglon diye bir güncelleme geldi biliyorsunuz ve bununla bayağı bir efekte oyuna sunuldu. Şimdi bundaki mantık da şu, Robo Effects demelerinin asıl olayı bu oluyor. Şimdi oyunda görmüş olduğunuz birçok Robo Effect, hani Robo'dan kastım nedir? İşte Antifreeze mesela Robo bir efekt görüyorsunuz. Memory Leak aynı mantıkta, Time Warp gene. Robo Effect bunlarla ilgilidir. Yani burada görmüş olduğunuz 10 tane efekt tamamen Robo güncellemeyle geldi. Yine sevilmeyen efekttir aslında bana göre. Çünkü Robo Hat veya efekt deyince insanlar böyle bir duraksar. Bir der ki hani aha Robo efekt ha düşünmem lazım der. Ondan ötürü pek elinizi sürmenizi tavsiye etmiyorum. Ha, Robo Aktif ve Antifreeze güzel ama diğerleriyle pek uğraşmanızı tavsiye etmiyorum. Burada görmüş olduğunuzda gene 10 tane pardon 8 tane farklı Taunt efektleri. Bunlar da tabii ki tier'ları var ama bunlar çok daha farklı. Mesela örnek vereyim size. En ucuzu buradan Silver Cyclone'dur. Daha sonrasında işte efendime söyleyeyim Might Knight William Might'tır. Böyle böyle gider bu. End of the Line'ın var yine. 4 tane farklı görmüş olduğunuz. Gunmetal'da çıkanlar var. Gunmetal'da çıkanlarla ilgili hiçbir yorum yapmak istemiyorum. Çünkü ben de pek bir şey bilmiyorum onlar hakkında. Hiç de merak etmedim. Hiç unusual silah almadım ve almayı düşünmüyorum. Çünkü çok gereksiz geliyor bana hepsi. Hani neden böyle bir şey yapasın ki? Zaten kafanda efekt var. Niye gözünü yoruyorsun? Ya mantıksız bence. Invasion Community'nin yaptığı farklı efektler de var burada. Community efektleri bunlar. Burada da pek yani dokunmanızı tavsiye ettiğim bir şey yok. Mümkünse 1, 2 veya 3. genden bir şeyler aramaya bakın. Çünkü buraya kayarsanız çok fazla düşünmek zorunda kalırsınız. Bu neydi, bu nasıldı, bu niye böyle, bu iyi mi kötü mü, araştırayım falan. Kafanızı çok yorarsınız, yapmayın. Gerek yok. Şunlara hiç gerek yok mesela. Scream Fortress de aynı mantıkta. Yeni çıktığı için herkes mükemmel olduğunu düşünüyor ama yaklaşık 1-2 ay sonra fiyatları düşmeye başlayacak ve bunu siz de göreceksiniz. Ondan dolayı hiç tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Ya anlatacaklarım benim bu kadar. Bugün sizlere ne anlattım? Tier'ları anlattım. Duped olup olmadığını anlattım. Efektleri ve görünüşlerini anlattım. Buna mantık olarak kanser nasıl olur? Onu anlattım. Eklemek istediğim son bir şey daha var. Arkadaşlar onu da hemen göstereyim. Backpack TF'e girdik. Burada hatlerin bulunduğu kısma girdik. Şimdi şöyle bir şey söz konusu. Burada Backpack TF şöyle güzel bir şey yapmış. Hatlerin ortalama fiyatlarını almış. Bu size iyi kolaylık sağlayacaktır. Misal En alttaki ne? Gayet robo ve kötü bir efekt diyorum, özür dilerim. Kötü bir hat olan Gridded Guardian diye bir şey var. Kötü bir hat. Ortalaması 18K olan bir hat'te nasıl mükemmel bir şey bekleyebilirsiniz ki? En alt kısımda gördükleriniz biraz kanserdir. Onlara dokunmanızı tavsiye etmiyorum. Yukarı çıktıkça hat'lerin güzelleştiğini göreceksiniz. Bundaki mantık da şudur. Ortalama yükseldikçe hat daha bir güzel görünür. Şimdi, o mantıkta olduğu için böyle kontrol edebilirsiniz. Mesela alt kısımdaki hat'leri almamaya çalışın veya yeni başlayacaksanız alttan başlayın, üste doğru çıkın. Bu da daha iyi olacaktır sizin için. Anlatacaklarımın hepsi bu kadar. Umarım birkaç bilgi edinmişsinizdir. Umarım seversiniz. Beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Devamı gelecek bu videoların. Ben size öğretmeye çalışıyorum. Umarım iyi bir şeyler öğrenmişsinizdir ve umarım iyi bir şeyler yapmışımdır. Hepinize teşekkürler dinlediğiniz için. Çünkü bayağı uzun anlattım ve boş anlattım. İyi günler.